Ya yazıktır ya. Yazıktır ya. Ha, oraya kenara koyun. Şimdi emniyet geliyor. Kenara koyun. Şimdi tutanak tutacaklar. Kenara koyun siz.
Böyle maç izlemeyelim. Gerçekten
Kenara koyun. Ölelim hep beraber o zaman ya. Yani buysa biz ölelim yani hep beraber. Yaşamaya gerek yok ki.
Şuraya bakar mısın ya?
Tamam koy oraya, şuraya koy. Oraya koy. Koy oraya.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün Ordu'dan bir kardeşimiz bize 5 tane fotoğraf yolladı kardeşlerim. Bu fotoğraflar Ordu'nun yeni stadyumunun açılış töreninden fotoğraflar. Bilindiği üzere konfeti denen bir şey var. Yani eğlence maksadıyla, eğlenilmek maksadıyla atılan kağıt parçalarına konfeti deniyor. Hepsi bir anda atılıyor. Bugün stadyumun açılış töreninde bu konfetileri Kur'an-ı Kerim sayfalarından yaptıklarını beyan ediyor. Biz de bu haberi teyit ettikten sonra sizlerle paylaşalım istedik. Eğlence maksadıyla Kur'an-ı Kerim'i alet edenleri Allahu Teala Azze ve Celle ıslahları mümkün ise ıslah eylesin. Islahları mümkün değilse kahrı perişan eylesin kardeşlerim. Amin.